Evet, şekilde verilen yolun O noktasından E kinetik enerjisi ile harekete geçen M kütleli cismin K'daki kinetik enerjisi EK, L'deki kinetik enerjisi EL oluyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin O'daki E kinetik enerjisi sabit tutularak M kütlesi azaltılırsa EK ve EL nasıl değişir diye soruyor. Bizim için burada önemli bir nokta var. Bu da nedir? Sürtünmeler önemsenmediğine göre diyor. Sürtünmeler önemsenmiyorsa bu ne anlama gelir? Bu şu anlama gelir. Mekanik enerji korunuyor demektir. Ne demektir? Sahip olduğu başlangıçtaki mekanik enerji kinetik artı potansiyelden oluşur. Ve sürtünmede kaybedilen bir enerji söz konusu değilse kinetik potansiyeli potansiyel kinetiğe dönüşür. Fakat toplam enerji değişmez. Şimdi başlangıçta O noktasında E kinetik enerjisiyle atıldığı zaman K'da tüm enerji kinetiğe dönüşür. Çünkü O noktasında hem kinetiği vardır hem de H1 yüksekliğinden kaynaklanan potansiyel enerjisi vardır. K'da bu tamamı kinetiğe dönüşecek. Daha sonra önceki konumuna göre daha yüksek bir noktaya çıktığı için L'de hem potansiyel hem kinetiğe dönüşecek. Şimdi soruya bakalım. Diyor ki O'daki E kinetik enerjisi sabit tutularak M kütlesi azaltılırsa EK ve EL nasıl değişir diye soruyor. Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kareden meydana gelir. Potansiyel enerjisi MGH'ten meydana gelir. Dolayısıyla siz kinetik enerjiyi sabit tuttuğunuz zaman kütleyi azalttığınızda bu nasıl olabilir? Ancak bu şöyle olabilir. Kütle azalmasına rağmen kinetik enerji nasıl sabit olabilir? Ki hızı arttırmış demek ki. Sonuçta kinetik enerji sabit tutulsa bile potansiyel enerji de kütleye bağlıdır. Siz kütleyi azalttığınız zaman neyi azaltmış olursunuz? Aslında potansiyel enerjiyi azaltmış olursunuz. Potansiyel enerji azaldığına göre mekanik enerji de azalmış olur. Önceki duruma göre toplam enerji azaldığına göre K'daki toplam enerji de azalacaktır. Kinetik enerji de azalacaktır. Yani EK azalmış olur. Evet. Şimdi L'dekine bakalım. L'dekinde şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. Mesela şu seviyeden baktığımız zaman şuradaki yüksekliğe H derseniz, H yüksekliği derseniz, başlangıçta sahip olduğu enerji nedir şu anda bu seviyeye baktığımız zaman? Sadece kinetik enerjisi vardır. E'dir. Burada neye dönüşecek? Potansiyel artı kinetiğe dönüşecek. O zaman yazalım. E eşittir E potansiyel artı E kinetik L noktası. E kinetik L noktası. Şimdi bu başlangıçta kinetik enerji sabit tutulduğuna göre potansiyel enerji de kütleye bağlıydı. MGH derseniz eğer. Kütle azalırsa potansiyeli azalacaktır. Dolayısıyla kinetik enerjisi artacaktır. Önceki duruma göre kinetik enerjisi ne yapmış oldu? Artmış oldu. Cevap ne olur? Azalır, artar. A şıkkı olmuş oldu.